Ve vatandaşı aldatmanın bu kadar somut bir örneği olamaz. Ve ilk defa bu konuda konuşuyorum. Sayın Şehircilik Bakanımız, bakan yardımcınızın saçma sapan bu seviyesiz tutumuna müdahale edin.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Geri dönülmez bir karanlık tünele sokma anlamına gelen beton kanala yüz milyarlarca lira ayırmayı taahhüt eden aklın, sözüm ona burada bir sorun, bir maraz çıkartma çabasıdır. Kimse bunu yutmaz. Yukarıda bir maket var. Hiç kaldırmayın dedim. Bu maketin başlangıcında nasıl on milyonlarca, neredeyse yüz milyonlarca lira bu kurumu zarar ettirdiğini, nasıl birilerine fayda sağlandığını birkaç insana, artı utanmadan, arlanmadan orayı da yeşil alan ilan edip bugünkü, bugünkü yönetimin elinden alma çabalarını mecliste ne yazık ki ihanet edercesine el kaldırarak yaptıklarını anlatın. Bir belediye başkanının da çıkıp kendi ilçesine gökten inmiş gibi yeşil alan kazandırdık diye bunun reklamını yapmasını da anlatın. Anlatın ve toplumla yüzleşsinler. Bugün bir bakan yardımcısının e, ifade ettiği gibi efendim neymiş? İki yıldır yani Marmara müsilaj meselesiyle iki yıldır Haliç'te bekleyen e, işte arıtma tesisi arkadaş demeyecektim diyeceğim. Beni ilk uyaran kendi ilçe belediye başkanınız. Bu buraya yapılmaz diyen. Ben ondan sonra daha ilk aylarımdaydım belediye başkanlığının. Eyüp Sultan'da gezerken, Kağıthane'ye doğru giderken beni ilk uyaran. Sonra bunu İSKİ'ye sorduğumda, çalışma istediğimde gelen bilimsel rapor asla buna ihtiyaç yoktur. iki yüz dönüme yakın Haliç'in kıyısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın da kendi eliyle diktiğim dediği ağaçların da otuz yıllık yirmi beş yıllık ağaçların da kesilerek yapılmak istenen oradaki arıtma tesisinin gerekli olmadığını bilimsel olarak önümüze koydular. Bu kadar boyut olan bir projeyi bir bakan yardımcısı her gün anlatıyor. Bir de işin kötüsü, yani biz daha iki yıllık yönetimiz. Biz geldiğimizde ihaleye çıkacak. Finansman ayarlanacak. Hani diyelim ki doğru. Bitmesi üç sene. Yani en erken iki bin yirmi dört yirmi beş. Marmara'daki müsilaj meselesiyle ilgili onun üzerinden dönemin sorumlusu gibi bize anlatıyor. Sayın Bakan'a buradan mesaj veriyorum. Şehircilik Bakanımızla biz bu işi siyaset üstü tutmanın birbirimize sözünü ve taahhüdünü verdik. Ve ilk defa bu konuda konuşuyorum. İlk defa bu konuda konuşuyorum. Sayın Şehircilik Bakanımız, bakan yardımcınızın saçma sapan mesele üzerinden her gün beyanda bulunmasına müdahale edin. Bakan yardımcınızın bu seviyesiz tutumuna müdahale edin.